Quick candır, gerisi heyecandır diyerek başladığın yol bugün Antalya'ya getirdi seni.
Evet.
Ve önce okul açılışına katıldık.
Evet.
Sonra acenteler toplantısına ve sonra da Quick Finans'ın lansmanına katıldın. Sen şimdi bu bizim sloganın da yaratıcısısın, değil mi?
Çok güzel. Evet.
Biz senin böyle güzel bir duygularını alalım.
Quick Sigorta'yı gerçekten çok seviyoruz, beğeniyoruz. İyi bir şirket. Acentelerine sahip çıktığı için ayrıca seviyoruz. Okul açılışı bizim için büyük bir onur oldu. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Program da çok güzel, katılım da güzeldi. Devamını diliyoruz. Ayrıca burada bir tatil programı yapıldı. Tatil programı ama her şeyle dört dörtlük oldu. Yani acentelerin birleşmesi, bir araya gelmemiz çok güzel oldu. İşte diğer mesela sağlık sigortasında olsun, finansal sigortalarda olsun bize bilgi de verildi. Bu konuda eğitim de aldık. Her şey çok güzel. Quick candır can derken gerçekten hak ettiği için bunu söylüyoruz. Ve ben de acentesi olmaktan her zaman onur duydum. Bundan dolayı yöneticilerimizi hepsine tek tek, başta Ahmet Yaşar olmak üzere onu çok seviyorum. Tüm yöneticilerin hepsine çok çok seviyorum.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.